Ibsen'in 1860'larda, pardon 1880'lerde yazdığı bir oyun. Bir Halk Düşmanı. Ben de ondan uyarladım aslında ama uyarlama derken bayağı bugüne 2020 Türkiye'sine getirdim bir televizyon programına. Yani 150 yıl önce işlenen konular, tartışılan şeyler, baktım ki bugün hala güncel, hala aynı yerden tartışıyoruz.
Güncel devam ediyor.
İşte demokrasi olsun, işte çoğunluk olsun, medya, özgürlük derken dedim o zaman madem bugün de hala bunları tartışıyoruz, o zaman bu oyunumla bu kadar iyi bir yazarın ki yani Shakespeare'den sonra belki de dünya tarihinin en iyi tiyatro yazarı olarak kabul ediliyor Ibsen. Öyle bir yazarın oyununda dedim ki o zaman buraya getirelim.
İyi yaptınız.
<laughs> Evet.
Nasıl bir araya geldiniz?
Şöyle Tiyatro NOK olarak ben şahsen <laughs> evet, şahsım olarak <laughs> metni uyarlamaya başlarken bir seçme açtım ve arkadaşlarla çoğuyla seçme sayesinde.
Ha, şahsen. Ha. Önceden tanışma var mı?
Bir iki arkadaşımız Zuhal'le ve Hasan'la tanışıklığım var. Zuhal hatta burada yüksek lisanstan sınıf arkadaşım ama o da seçmeye girdi.
Evet.
Kimseyi kayırmadım.
Evet, hiç kimseyi
Oo,
<laughs> Aynen.
kayırmadı.
adil, adil seçim olmuş.
Evet.
Hatta ikinci aşama yaptı
Seçmeler, aşamalar.
Evet.
tabii.
Oo, ee?
İki aşamalı bir seçme yaptık.
Aha.
Diğer arkadaşlarımla da seçmelerde tanıştık.
İki aşamalı hem de. Evet, harika.
Evet.
Provalar ne kadar sürdü Tufan?
2-2,5 ay gibi bir süre devam etti.
Hmm. Bu sezon başladı bu oyun, değil mi?
Bu sezon, Ocak'ta premier yaptık.
Hı hı.
Şimdi de devam ediyor sezon boyunca.
Peki afiş tasarımınız bir hayli ilginç geldi bana.
<laughs>
Fikir kaynağınız nedir? Kimden çıktı?
Fikir kaynağı burada.
Ha, Nihan, Nihan.
Nihan. Buyur anlat Nihan. Yani.
Provada.
Neden o şekil?
Ya aslında şuradan çıktı.
Afişte.
Ben hem
Bir hayvan.
Aynadan çeksene.
hayvandan, evet, hayvandan çıkmasının sebebi şu, hayvan çalışması yapıyorduk.
Hı hı.
Bizim hepimizin aslında seyircinin bilmediği ama bizim çok bilip çok da beslendiğimiz hayvanlarımız var.
Aynadan ziyade şöyle dönersen arkadaşlarımız yüzünü göreceklerdir.
Evet. Bizim hepimizin karakterlerimizin hayvanı var.
Heh.
Hayvan çalışması yaparken bir gün afişimiz ne olsun falan diye konuştuk provada.
Ha,
Sonra ben de bu tür afişleri çok severim. Yani tek bir objenin olduğu.
evet.
Ve tabii şimdi oyunun sürecinde bütün karakterlerin bir dönüşümü de olduğu için onun hayvan karşılığı bana bu kalemunmuş gibi geldi.
Hı hı.
Böyle gözümüzde canlandırdık o an, hatta taklidini yapanlar falan oldu. Ondan
Vay, gösterir misin nasıl yaptın?
<laughs>
Evet, izleyelim,
Tufan gösteriyorsun. Nasıl yaptın?
Şu an gerçekten hatırlamıyorum.
ve
Nasıl yaptın göster.
Oyun heyecanıyla şu an hatırlamıyorum.
Küçük küçük ya, küçük küçük şöyle mi yaptın?
bu kalemun taklidi
Nasıl yaptın?
Haydi Tufan.
yapanlarımız oldu.
Hadi hadi.
Gerçekten nasıl yapmıştım
Ve böyle
Tufan nasıl yaptın gösterir misin?
hatırlamıyorum ya. Renk değiştiriyordum değil mi?
Renk mi değiştiriyorsun?
Nasıl?
<laughs> Hadi yap.
Yani sabit
Bu mu? Alıyor muyuz arkadaşımızın yüzünü? Duruş bu duruş. Bu kalemun. Şimdi renk değiştirdi.
Yani herhalde <laughs> renk değiştiriyor. Ben onu siz onu montajda renk değiştirerek şey yapabilirsiniz.
Mor oldu mesela, mor. <laughs> Ya harikasınız, ne güzel. Pırıl pırıl gençler, istek dolular. Ben de buradayım, merakla geldim.
Aa, sağ ol.
Çok merak ediyorum oyunu. Bu bir televizyon programı gibi bir şey mi arkadaşlar?
Evet, televizyonda bir tartışma programının hepimizin her gün birçok kanalda gördüğümüz o tartışma programlarından birinden ele aldık.
Programı gibi. Gibi. Aha, evet.
Oradan yola çıktık.
Bakalım yani biz en azından ben bütün ekip arkadaşlarımla beraber bu işi yapmaktan çok mutluyum, çok keyif alıyorum. Ve hepsiyle beraber sahneye çıkmaktan da ayrıca onur duyuyorum. Güzel bir ekip olduğumuza inanıyorum. Değil mi arkadaşlar?
Vay!
Evet.
O ses neydi şimdi? Şimdi siz çıkın, ben arkadaşlara soracağım.
Söyleyin!
<laughs>
<laughs> Ya şimdi ben o
Sert bir yönetmen gibi sanki.
Aa, asla.
ama şu konuda gerçekten çok bağlı.
Asla Tufan yani çalıştığım en tatlı yönetmen.
Tiyatroya böyle
Evet.
Onu
dört eli dört
Titiz gibi sanki.
sonra bir daha duyarız.
koluyla bağlı.
Değil mi? Titiz.
Diyorum ki
Ben diyorum ki bu adam bu çileleri çekmesine rağmen bu kadar bağlıysa biz her türlü bağlı olmamız lazım.
evet,
Ben evet,
Lazım.
Tufan
aynen.
Oo, evet.
gerçekten çok inançlı bir adam. Nedret Hanım gerçekten çok inançlı bir adam ve oyuncularını çok iyi motive etmeyi bilen bir adam.
Hadi ya. Aha.
Yani bütün olumsuzluklara rağmen hakikaten devam etti.
Harika.
Hatta oyundan sonra masa taşıyor falan, öyle şeyler yapıyor.
Oyundan önce, oyundan sonra
<laughs>
Oyundan önce, oyundan
sürekli
Vay canına.
sonra.
her gün.
Peki Tiyatro Nok'un ilk oyunu mu bu Tufan?
Hayır,
Değil. Öncelerinde neler vardı?
2017 Mart, hatta 14 Mart Cumartesi günü bizim 3.
Hı.
yaşımız olacak Tiyatro Nok'un.
Ay ne güzel.
Önce tek kişilik bir oyun vardı benim daha önceden Ankara'da bir sezon oynadığım. Buraya taşındığım zaman, Nok'u kurduğum zaman onunla başladım. Daha sonraki sezon Mine Söğüt'ün Deli Kadın Hikayelerini uyarlayıp yönettim.
Evet.
Ayrıca Stefan Zweig'ın Mecburiyet romanını dünyada ilk defa uyarladım, yönettim ve ben de bir rolü oynadım.
Ne güzel.
Geçen sene Geriye Ne Kaldıysa diye yeni yazılmış bir Türk oyununun dünya premierini yaptım. Bu sene de Halk Düşmanı'nı uyarladık.
Evet. Alkışınız bol, yolunuz açık olsun arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler, teşekkür
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
ederiz.
Tiyatro Nok, Halk Düşmanı.
Sağ olun.
Peki size nasıl ulaşacaklar?
Bütün sosyal mecralarda Tiyatro Nok olarak yer alıyoruz. Instagram, Facebook, Twitter, YouTube hepsinde varız.
Hı. Orada programlar var.
Aynen, sürekli oyunlarımızı güncel olarak takvimlerimizi paylaşıyoruz.
Hı hı.
Biletleri de nereden bulabileceklerini her sahneye göre değişiyor. Orada sürekli evet paylaşıyoruz takipçilerimizle.
Değişiyor, söylüyorsunuz.
Böyle sık sık oynamaya çalışıyoruz. Tabii artık sezon sonuna da yaklaşmaya başladık.
Yaklaşmaya başladık.
Şimdi tabii bu turne şu anda belli bir program yok ama ayarlamak için uğraşıyoruz.
Turne var mı? Turne.
Bakalım belki Nisan-Mayıs aylarında inşallah.
Uğraşıyorsunuz. İnşallah İstanbul dışındaki arkadaşlarımızla ulaşırlar size.
Evet, biz de gitmeyi çok istiyoruz. Yani özellikle Ankara, İzmir, Eskişehir ve diğer şehirlerde de oynamayı çok istiyoruz.
Tabii mümkünse.
Ama tabii maddi olanaklar, durumlar biraz el verdiği sürece yapabiliyoruz.
Davet etsinler sizleri, değil mi?
Etsinler.
Tiyatro Nok girsinler şehirlerden, bize de gelin diye davet etsinler.
Tabii. Aynen öyle. Yazın. Yazın. <laughs> Tabii ki, tabii ki.
Belediyelerden falan aracılığıyla.
<laughs>
Evet.
Bu arada tekrar hatırlatalım mı? Yarın 13 Mart'ta.
Evet, bu arada bugün 12 Mart'tayız şu anda.
8.30'da.
8.30'da Kadıköy Emek Tiyatrosu'nda oynuyoruz.
Emek Tiyatrosu.
Yarın 13 Mart Cuma Tiyatro Teras Beşiktaş'ta oynuyoruz.
8.30'da.
8.30'da.
Mart ayında şimdilik bu kadar oynuyoruz. Biz de küçük bir ara veriyoruz.
Bildiriler koyacaksınız olursa.
Ondan sonra Nisan ayından itibaren devam ediyoruz zaten. Tarihlerimiz de az çok belli. Kesinleşince de onları da paylaşacağız.
Teşekkür ederim.
Biz
Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ